Arkadaşlar merhaba. BORÇLUNUN TEMERRÜT faizi ödemesi için borçlunun kusurlu olması ve zarar doğması gerekir mi? Temerrüt faizi Türk Borçlar Kanunu'nun 121. maddesinde düzenlenmiştir. Temerrüt faizi borçlunun temerrüde düşmesinin sonucudur. Borçlu temerrüde düştüğü için temerrüt faizi öder. Borçlunun temerrüde düşmesi için borçlunun kusurlu olması ve zarar doğması gerekmediği için ve temerrüt faizi borçlunun temerrüde düşmesinin bir sonucu olduğu için borçlunun temerrüt faizi ödemesi için borçlunun kusurlu olması gerekmez ve zarar doğması gerekmez. Kusur olsa da, kusur olmasa da, zarar doğsa da, zarar doğmasa da borçlu temerrüde düşmüşse temerrüt tarihinden itibaren temerrüt faizi öder. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.